Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 5. sınıf ondalık gösterim konusunu işleyeceğiz. Ondalık gösterimleri ve basamak değerlerini öğreneceğiz. Konumu anlatmaya başlamadan önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, kanalımı Facebook, Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın diyor. Hemen başlıyorum. Geçen sene ondalık kesirler konusunu öğrenmiştiniz. Paydası 10, 100 ve onun katlarıyla gösterilen kesirlere ondalık kesirler deniliyordu. Mesela onda bir kesri, %1 kesri, binde bir kesri ondalık kesirlerdi. Ondalık kesirlerin yani paydası 10, 100, 1000 şeklinde olan kesirlerin virgül kullanılarak ifade edilmesine ondalık gösterim diyoruz. Mesela onda bir kesrinin ondalık gösterimine bakalım. Bu kesirin tam kısmı yok. Bu kesrin tam kısmında 0 var. 0 virgül, virgülü yerleştiriyorum. Çünkü ondalık gösterimlerde virgül kullanılır. Onda bir, bir bütünden küçüktür. O yüzden virgülden sonraya onda bir yazacağım. Eğer paydada 10 varsa sadece virgülden sonra bir rakam olur. Onda biri bu şekilde ifade edeceğim. 0 tam onda 1 diyeceğim. Şimdi de %1'e bakalım. %1 de bir bütünden küçük olan bir ifade. Tam kısmı yok. O yüzden tam kısmı 0 yazıyorum. 0 virgül diyorum. 0 tam. %1'i ise virgülden sonra yazıyorum. Paydada 100 varsa virgülden sonra 2 tane rakam vardır. 0 tam 0 1. 0 tam %1. Devam edelim. Binde 1'e bakalım. Binde 1 de bir bütünden küçüktür. Tam kısmı yoktur. O yüzden 0 yazıyorum. Virgülü yerleştiriyorum. 0 tam binde 1 yazacağım. Paydada 1000 olduğu için ben de buraya 3 rakam yazıyorum. 0, 0, 1. 0 tam binde 1. Paydada 10 varsa virgülden sonra bir rakam. Paydada 100 varsa virgülden sonra 2 rakam. Paydada 1000 varsa virgülden sonra 3 rakam vardır. Virgülle ifade edilen bu gösterimlere ondalık gösterim denir. Ondalık gösterimler tam kısım ve ondalık kısım olmak üzere iki kısımdan oluşur. Tam kısımlarda bildiğimiz gibi birlikler, onluklar, binlikler diye basamaklar vardır. 12 sayısında 2 tane birlik, 1 tane onluk vardır. Virgülün olduğu yere tam yazıyorum.
Demek ki bu ondalık gösterimde 12 tane tam varmış. 12 tane bütün varmış. Bütünden küçük olan parçalar ise virgülden sonra ifade edilir. Mesela burada virgülden sonra 3 tane rakam var. O yüzden bu kısma biz binde diye başlayacağız. 12 tam binde 341 diyeceğiz. Ondalık kısımda 3 onda birler basamağında, 4 yüzde birler basamağında, 1 ise binde birler basamağındadır. Şunu unutmayalım. Kesrin paydası 10 ise ondalık kısım 1 basamaklıdır. Kesrin paydası 100 ise ondalık kısım 2 basamaklıdır. Kesrin paydası 1000 ise ondalık kısım 3 basamaklıdır. Mesela kesirlerimizi inceleyelim. 3 tam onda 2 kesrine bakalım. Bu kesirde 3 tane tam varmış. Kesir çizgimi çiziyorum. Bir tane rakam olduğu için payda da 10 vardır diyorum. Pay ise 2'dir. Diğer ondalık gösterimimize bakalım. Bu ondalık gösterimde virgülden sonra 2 tane rakam var. Demek ki burada payda 100'dür. 2 tam %15 deriz. 2 tam payda 100'dür. Çünkü 2 tane rakam var. %15. 2 tam %15. Devam edelim. Diğer ondalık gösterimimize bakalım. Bu ondalık gösterimde virgülden sonra 3 tane rakam var. Demek ki bu ondalık gösterimde payda 1000'dir. 12 tam 1000'de 325. Hemen kesrini yazıyorum. 12 tam 3 tane rakam olduğu için paydaya 1000 yazıyorum. 1000'de 325. Paya ise 325 yazıyorum. Şimdi de ondalık gösterimleri okuyalım, yazalım. 95 tam %80. Bu ondalık gösterimi yazalım. 95 tam, virgülümü yerleştiriyorum. 95 tam %80. Yüzde diyorsa virgülden sonra iki rakam vardır. 80. 80'i yazıyorum. 95 tam %80. Devam ediyorum. 200 tam binde 99. Tamı işaretliyorum. Tam kısmına 200 yazıyorum. 200 tane tam varmış. 200 tam Binde 99. Binde diyorsa burada virgülden sonra 3 rakam vardır. 99. 99 olduğu için 0 koyuyorum. Sonra 99 yazıyorum. Çünkü binde 99 diyor. Devam edelim. 8 tam binde 36. Tam kısmına 8 yazıyorum. 8 tam binde 36. Binde diyorsa virgülden sonra 3 rakam olmalı. 36 dediği için 0, 36 diyorum. 8 tam binde 36. Devam edelim. 75 tam. 75'i yazıyorum. Tam kısmında 75 var ve virgül koyuyorum. 75 tam %2. Yüzde dediği için virgülden sonra 2 rakam olmalı. 2 diyor. O yüzden ben 0, 2 yazıyorum. 75 tam %2. Şimdi kesirleri ondalık gösterime çevirelim. Hemen başlıyorum. 1 tam onda 3. Hemen tam kısmına 1 yazıyorum. 1 tam. Payda 10 olduğu için virgülden sonra bir rakam olmalı. 3 yazıyorum. 1 tam onda 3. Devam edelim. 34 tam %72. Tam kısmına 34 yazıyorum. 34 tam diyorum. Virgülü koyuyorum. Payda 100 olduğu için virgülden sonra 2 rakam olmalı. 72 yazıyorum. 34 tam %72. Devam ediyorum. Binde 122. Bu kesirde tam kısım yok. O yüzden tam kısma 0 diyorum. 0 tam binde 122. Virgülden sonra 3 tane rakam olmalı. O yüzden 122 yazıyorum. 0 tam binde 122. Devam ediyorum. %15. Burada da tam kısım yok. O yüzden 0 yazıyorum. 0 tam %15. Payda 100 olduğu için virgülden sonra 2 rakam olmalı. 15 yazıyorum. 0 tam %15. Ondalık gösterimleri okumaya yazmaya devam ediyoruz. Hemen birinci ondalık gösterime bakalım. 0 tam onda 8. Virgülden sonra bir rakam olduğu için onda 8 diyorum. İkinci ondalık gösterime bakıyorum. Burada bir tane tam var. Bir tam, virgülden sonra iki rakam olduğu için yüzde diyorum. 1 tam %25. Diğer ondalık gösterime bakalım. Burada 10 tane tam var. 10 tam virgülden sonra 3 rakam olduğu için binde diyorum. 10 tam binde 250. Diğer örneğimize bakalım. Burada tam kısımda 0 var.
0 tam, virgülden sonra iki rakam olduğu için yüzde diyorum. %70. 0 tam %70. Şimdi de buradaki paraların ondalık gösterimlerini bulalım. 70 kuruş. 70 kuruşta bir tam yoktur. Yani 1 lira yoktur. O yüzden tam kısmına 0 yazıyorum. 0 tam. 70 kuruş 1 liranın %70'idir. Virgülden sonra 70 yazıyorum. 0 tam %70. Devam edelim. 6 lira 55 kuruş. Demek ki tam kısmında 6 olmalı. Liraları tam kısma yazıyorum. 6 lira 6 tam, 55 kuruşu ise virgülden sonra yazıyorum. Çünkü 1 lirada 100 kuruş vardır. %55. Devam edelim. 20 lira 5 kuruş. 20 lirayı tam kısma yazıyorum. 20 tam. Virgülden sonra ise 0,5 yazıyorum. Çünkü 1 lira 100 kuruştur. 100 kuruştan 5 kuruşu %5 olarak ifade ediyorum. 0, 5. 20 tam %5. Devam edelim. 54 lira 80 kuruş. Tam kısma 54 yazıyorum. Virgül 54 tam %80. Yani virgülden sonra 80 yazıyorum. Şimdi de örneklerimizi yapalım. Yanda verilen sıvı miktarlarını ondalık gösterim olarak ifade edelim. Hemen bakalım. 1 tam onda 4. Bu kapta 1 litre ve 1 litrenin onda 4'ü kadar su varmış. Şimdi ondalık gösterim olarak ifade edelim. Bir tam, bir tane tam varmış. Yani 1 litre varmış. Onda 4 diyor. Onda 4 diyorsa virgülden sonra bir rakam olmalı. Yani 4 yazıyorum. 1 tam onda 4. Devam edelim. İkincisine bakalım. Bu kapta ise %75 su varmış. 1 litre olmamış. Demek ki tam kısmı 0 olmalı. 0 tam %75 diyorsa virgülden sonra 2 rakam olmalı. Yani 75'i yazıyorum. 0 tam %75. Diğer örneğimize bakalım. Bu örnekte ise paraları ondalık gösterim olarak ifade edelim. Eğer paralar 1 liradan azsa tam kısmında 0 vardır. 50 kuruşu 0 nokta %50 olarak ifade ederim. 0 tam %50. Çünkü 1 lira 100 kuruştur. 100 kuruştan 50 kuruşu %50 olarak ifade ediyorum. 25 kuruşa bakalım. 25 kuruş ise yine 0 tam olacak. Çünkü 1 lira yok. 0 tam %25.
10 kuruşa bakalım. 10 kuruşta da 0 tam yazacağız. 0 tam %10. 5 kuruş ise 0 tam %5 yazacağız. Çünkü 100 kuruştan 5 kuruş ifade etmem gerekiyor. 0, 5 yazacağım. 1 kuruşa ise yine 0 tam yazacağım. Çünkü içerisinde 1 lira yok. %1 yazacağım. %1 yazarken 0, 1 yazıyorum. 0 tam %1. Çünkü 100 kuruştan 1 kuruş ifade ediyorum. Örneğimize bakalım. Fatma Hanım markette 30 lira 5 kuruş, kasapta 50 lira 80 kuruş, manavda 9 lira 25 kuruş harcamıştır. Fatma Hanım'ın harcamalarını ondalık gösterim olarak yazalım. Evet, Fatma Hanım markete gitmiş, kasaba gitmiş ve manava gitmiş. Markette 30 lira 5 kuruş harcamış. Kasapta 50 lira 80 kuruş harcamış. Manavda 9 lira 25 kuruş harcamış. Şimdi bu paraları ondalık gösterim olarak yazalım. 30 lira dediğine göre tam kısmında 30 vardır. 30 tam 5 kuruş. 1 lirada 100 kuruş vardır. 100 kuruştan 5'ini ifade edeceğiz. Demek ki %5 diyeceğiz. %5 diyebilmek için virgülden sonra 2 rakam olmalı. %5. 30 tam %5. Kasapta 50 lira 80 kuruş harcamış. Demek ki tam kısımda 50 olmalı. 50 tam 1 liradan düşük olan paralar virgülden sonra yazılıyor. 80 kuruşu ise buraya yazıyorum. 50 tam %80. Devam edelim. Manavda 9 lira 25 kuruş harcamış. 9 lira dediğine göre tam kısımda 9 var. 9 tam 100 kuruştan 25 kuruşu yani %25. 9 tam %25. Hepsini ondalık gösterim olarak yazmış oldum. Şimdi de ondalık gösterimlerin basamak değerini öğrenelim. Virgülden sonra 3 tane rakam varsa binde diyorum. 75 tam binde 382. Bu ondalık gösterimi oluşturan rakamların sayı değerlerini zaten biliyoruz. 2'nin sayı değeri 2, 8'in sayı değeri 8, 3'ün sayı değeri 3, 5'in sayı değeri 5, 7'nin sayı değeri 7'dir. Şimdi bulunduğu basamaklara bakalım ve basamak değerlerini bulalım. Virgülden sonra dikkat ediyorum.
Onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı. Virgülden sonra 3 tane rakam olduğu için 2 binde birler basamağında. 0 tam binde 2 olarak ifade ediyorum. Çünkü binde birler basamağında. Şimdi 8'in basamak değerine bakalım. 8 yüzde birler basamağında. 0 tam yüzde 8 olarak ifade ediyorum. Çünkü yüzde birler basamağında. 3'e bakalım. 3 onda birler basamağında. 0 tam onda 3 diyorum. Burası 3 olacak. 0 tam onda 3. Şimdi devam edelim. 5 birler basamağında. O yüzden 5'in basamak değeri 5'tir. 7 onlar basamağında. 7'nin basamak değerini bulurken 7'yi 10 ile çarpıyorum. 7'nin basamak değeri 70'tir. Peki bir kesrin paydası 10, 100, 1000 değilse bu kesirleri ondalık gösterimle nasıl göstereceğiz? Şimdi onu öğrenelim. Böyle kesirlerin ondalık gösterimlerini yazabilmek için paydayı 10, 100, 1000 olacak şekilde genişletebilir veya sadeleştirebiliriz. Mesela 5'te 3 kesrine bakalım. 5'te 3 kesrini 2 ile çarparak genişletebiliriz. 5'i 2 ile çarparsam 10 olur. 3'ü de 2 ile çarpmam gerekir. Eşittir diyorum. 3 kere 2 6 eder. 5 kere 2 10 eder. Paydayı 10 yapacak şekilde kesri genişletmiş oldum. Şimdi ondalık gösterimini yazabilirim. 0 tam 10'da 6. Virgülden sonra bir rakam olacak. 6'yı yerleştiriyorum. Diğer örneğimize bakalım. 24 bölü 300. 300'ü 3'e bölebilirim. 100'ü elde ederim. 24'ü de 300'ü de 3'e bölelim. 24'ü 3'e bölersem 8'i elde ederim. 3 kere 8 24 çünkü. 300'ü 3'e bölersem 100'ü elde ederim. Kesri sadeleştirmiş oldum. Paydayı da 100 yaptım. Şimdi ondalık gösterimine bakalım. Tam kısmı olmadığı için 0'ı koyuyorum. 0 tam %8. %8 dediği için virgülden sonra 2 rakam olmalı. O yüzden 0,8 yazıyorum. 0 tam %8. Diğer örneğimize bakalım. Bu örnekte ise tam sayılı kesir görüyoruz. Tam sayılı kesirlerde sadece kesir kısmını genişletmem gerekiyor. Kesir kısmını 10 yapamam. O yüzden 100 yapmak istiyorum. 4'ü 25 ile çarparsam 100 eder. 4'ü çarparsam 3'ü de çarpmam gerekir.
Eşittir diyorum. 1 tam. Tam kısım aynı kalıyor. 3 ile 25'i çarparsam 75 eder. 4 ile 25'i çarparsam 100 eder. 1 tam %75. Şimdi ondalık gösterimini yazalım. 1 tam, tam kısmı 1, %75 virgülden sonra 2 tane rakam yazmalıyım. Çünkü payda da 100 var. O yüzden 75'i yazıyorum. 1 tam %75. Diğer örneğimize bakalım. Bu örneğimizde ise bileşik kesir görüyoruz. Bileşik kesirleri ilk önce tam sayılı kesirlere çevirmeliyiz. Hemen çevirelim. 12'yi 5'e bölüyorum. 1'de 5 yok. 12'de 5 2 kere var. 2 kere 5 10. 0, 2. 2 tane tam varmış. Tam kısma 2 yazıyorum. Payda zaten 5'ti. Paydaya 5 yazıyorum. 2 kaldığı için paya da 2 yazıyorum. 2 tam 5'te 2. Şimdi tam sayılı kesire çevirmiş oldum. Paydayı 10 yapmak için 2 ile çarpıp genişletmek istiyorum. 2 çarpı 2. Paydayı 2 ile çarpıyorsam payı da 2 ile çarpmalıyım. Devam edelim. 2 tam, 2 kere 2 4, 5 kere 2 10. 2 tam 10'da 4. Şimdi ondalık gösterimine bakalım. Tam kısmında 2 var. 2 tam. Payda da 10 olduğu için virgülden sonra bir rakam olmalı. Yani 4'ü koyuyorum. 2 tam 10'da 4. Şimdi de verilen ondalık gösterimleri kesir olarak yazalım. 0 tam 10'da 8. 0 tam dediği için demek ki tam kısmı yok. Kesir çizgimi çiziyorum. Virgülden sonra bir rakam olduğu için payda 10'dur. Pay ise 8'dir. 10'da 8. Devam edelim. 3 tam 10'da 5. Demek ki tam kısmında 3 var. Virgülden sonra bir rakam olduğu için payda 10'dur. Pay ise 5'tir. 3 tam 10'da 5. Devam edelim. 120 tam %85. Demek ki tam kısım 120. Kesir çizgimi çiziyorum. Virgülden sonra iki rakam olduğu için demek ki payda 100. %85. 120 tam %85. İkinci örnekte şunu da unutmayalım. 3 tam 10'da 5 olduğu için bu kesi sadeleştirebiliriz. İkisini de 5'e bölebiliriz. 5'i de 5'e bölerim. 10'u da 5'e bölerim.
3 tam 5'i 5'e bölersem 1 olur. 10'u 5'e bölersem 2 olur. 3 tam 2'de 1 diye ifade edebiliriz. Devam edelim, son örneğimize bakalım. 8 tam 1000'de 8. Demek ki tam kısmında 8 var. Kesir çizgimi çiziyorum. Virgülden sonra 3 rakam olduğu için payda da 1000 vardır. Pay ise 8'dir. 8 tam binde 8. Örneğimize bakalım. Aşağıdaki ondalık gösterimlerin hangisinde 6 rakamının basamak değeri 0 tam onda 6'dır? Hemen bakalım. 6'ları işaretliyorum. Evet, A'dan başlıyorum. Hangisi 0 tam onda 6? A şıkkındaki 6'nın basamak değeri 0 tam %6'dır. Çünkü 6 %1'ler basamağında. Devam edelim, B'ye bakalım. B'deki 6'nın basamak değeri 0 tam binde 6'dır. Çünkü binde birler basamağında. C'ye bakalım. C'deki 6'nın basamak değerine bakıyorum. 6 onda birler basamağında. O yüzden basamak değeri de 0 tam onda 6'dır. Demek ki cevabımız C şıkkıdır. Yine de D'ye de bakalım. D'deki 6'nın basamak değeri ise 6'dır. Çünkü birler basamağında. Cevabımız C şıkkı. Bu sorumuzla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook, Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın.